Bugün filenin Sultanları Japonya'yı üç bir yendi ve organizasyon tarihinde de ilk kez finale yükselmeyi başarmıştı. Türkiye Voleybol Federasyonu Başkanı Mehmet Akif Üstündağ da bu başarıyı H T Spor'a değerlendirdi.
Çok büyük başarı. Tarihinde bir ilk e, final oynuyoruz Dünya Şampiyonası'nda. Biliyorsunuz en iyi derecemiz altıncılıktı. Ama bugün final oynuyoruz. Yarın inşallah bu finalde de elimizden gelen her şeyi en iyisini yapmaya çalışacağız. Çok e, inanç çok önemli. Yani inancımızı hiç kaybetmedik. Son topa kadar hiç kaybetmedik. Ee, inşallah e, bir yirmi dört saatimiz kaldı. E, şimdi Brezilya İtalya galibiyle final oynayacağız. E, finalde biliyorsunuz artık final adı üstünde final. E, elimizden gelen en iyisini yapmaya gayret göstereceklerinden hiç şüphem yok takımında. Çünkü takım çok inanmış, e, son topa kadar bırakmıyor. E, bazı anlar kötü voleybol olabiliyor. Çünkü voleybol hataya karşı oynanıyor. Siz hata yapıyorsunuz, rakip sayı kazanıyor. Rakip hata yapıyor, siz kazanıyorsunuz. Zamanla yarış değil burada. Dolayısıyla hatayla yarış var. Onun için de az hata yapan her zaman avantajlı. Biz bu şu an itibariyle tarihinde ilk kez bir gümüş madalyayı hak ettik. Ama şunu söyleyeyim ki inşallah bu kupayı da alan, iki bin yirmi üçteki kupayı da alan biz oluruz diye düşünüyorum. Ben de zaten doktor yanımdaydı.
Nasıl dayanıyorsun?
Tansiyonum düştü, gözüm karardı zaten. <laughs> Ondan sonra otur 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 dedi. Ben de doktorumu dinledim, oturdum ama oturulacak gibi değildi yani. <laughs> Tabii olimpiyatta yarı finale kadar geldik. Bir sürü yaşadığımız sıkıntılar ve olumsuzluklar, sakatlıklar hepsi peş peşe geldi. Bu yaşadığımız süreçte bile biz yarı final oynadık. O da tarihimizde bir ilk. Ama tabii bana hep soruyu soruyorlar, sırada ne var? Ama dedim yarın sorun bu soruyu. Yani bugün <laughs> sırada buradaki kupa var. Ee, ondan sonra da bir olimpiyatımız var. Bir de önümüzdeki yıl yine bu sinerjiyle, bu enerjiyle iki bin yirmi altının Avrupa Şampiyonası'nı Türkiye'de aldık. Orada yapacağız. Türkiye'de yapacağız. E, dolayısıyla da o da bizim için önemli bir sınav olacak. Çünkü çıta o kadar yükseldi ki Burcucuğum. Yani biz bir tane mağlubiyet aldık üç iki Milletler Ligi'nde ama nasıl aldık, niye aldık veya e, takımın e, o günkü performansı neydi?
Evet.
Ne, yani voleybolda bunlar biliyorsunuz yani. Ya voleybol topuna eli değmemiş kişiler bile bize hakaret ettiler yani. Ama ben bunun hepsini kızlarıma da söylüyorum. Kim ne diyorsa her şeyi ben kendi üzerime alıyorum. Yeter ki siz kafanıza soru işareti olmadan sahada mücadele edin. Ve bugün bu turnuvada bu karakteri ortaya koydular. Ya şu an finale geliyorsunuz, dünya şampiyonasındasınız, iki tane set veriyorsunuz, puan vermiyorsunuz.
Bakın puan vermeden geldik buraya.
Evet.
Yani e, mağlubiyet ve puan kaybımız olmadan geldik. E, dolayısıyla da inşallah umut ediyorum da finali de puanlı puansız fark etmez. Yenen kupayı alıyor. İnşallah yenen takım biz oluruz. Ülkeyi bir ilki daha yaşatırız. Sevince boğarız. Ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah kupa sonunda da görüşürüz diyorum.